Saha içinden hepinize merhabalar. Galatasaray Trabzonspor'la, Beşiktaş'ta kendi sahasında Fenerbahçe ile karşı karşıya geliyor. Ön izleme programında bu iki derbiyi, Türkiye'nin dört büyüklerinin birbiriyle karşılaştığı haftayı ele alacağız. Bundan sonra da hep Galatasaray'ın maçlarını ön izlemede değerlendiriyordum biliyorsunuz. Bundan sonra da şampiyonluk yolundaki takımları her hafta birlikte değerlendirmek istiyorum puan durumuna göre. Yine lider Galatasaray'la başlayacağız her zaman yaptığımız gibi. Galatasaray Trabzonspor maçını konuşacağız. Sonra genel istatistiklerde, Süper Lig'deki istatistiklerde dört büyük takımın durumlarına bakıp ondan sonra da Beşiktaş Fenerbahçe maçına da geçiş yapacağız. Yine her ön izleme programında olduğu gibi bu programda da hediyemizi verelim. Trabzonspor Galatasaray ilk iki sıradaki takım ve şampiyonluk yolunda çok önemli bir maç. Bu maçın önemine de yakışır bir hediye olarak yine Osimhen boxlarından birini hediye etmek istiyoruz. Osibox'ı hediyeyi kazanma fırsatı için abone oluyorsunuz. Sadece iki şey istiyoruz. Abonelik ve tahminleriniz. Abone olduktan sonra, saha içine abone olduktan sonra yorum bölümünde skor tahmininizi yapın. Skor tahmininizi sadece skorla bırakmayın. Kim gol atar tahminleri de yapın. Çünkü yaklaşık 1000 kişi, 2000 kişi tahminde bulunuyor ve sizin yazdığınız skoru mutlaka <laughs> yazan çıkıyor. Gollerle çeşitlendirin. En yakın tahmini yapan arkadaşa bu hediyeyi veriyoruz. Mesela geçen hafta ve bir önceki hafta işte Göztepe Galatasaray skoru da biliyor, golleri atanı da biliyor tahminleri başaran arkadaşlarımız. O yüzden gollerin tahminini de yazın, skoru da yazın. Kazanan arkadaşımızı da bu programın yorumlar bölümünde sabitliyoruz. Birkaç saat sonra maç bittikten sonra arkadaşlarımız tarıyor bütün o yorumları ve kazanan arkadaşı yukarıya sabitliyor. Tekrar buraya gelip bu videonun altına kim kazanmış diye, ben kazanmış mıyım acaba diye bakabilirsiniz. Eğer hem golleri hem skoru doğru tahmin eden birden fazla kişi olursa da ilk yazanın kazandığını hatırlatmış olalım ve geçelim derbilere, büyük maçlara. Bazıları için derbi, bazıları için büyük maç olarak nitelendiriliyor Galatasaray Trabzonspor maçı ama bence bir ülke derbisidir ve renkli de geçmesini bekliyorum. Geçen sezon olduğu gibi. Geçen sezonda bu maç 4-3 bitmişti Galatasaray Trabzonspor, Galatasaray sahasında oynanan maç ve hatırlarsınız yine Davinson Sanchez yoktu ve Kaan Ayhan Abdülkerim ikilisi vardı ve Onuachu kadar olmasa da yine hava toplarında etkili bir başka santrfor Banza'nın çok etkili bir maç çıkardığını ve Trabzonspor'un arkadan gelen Ozan Tufan'ın da hava topu kabiliyeti sayesinde bol bol hava topu problemi yaşattığını Galatasaray'a hatırlıyoruz. Şimdi de Paul Onuachu'yla yine hava toplarında en üstün santrforlardan birine sahip Trabzonspor. Onuachu da çok formda, gol krallığında zirvede. O açıdan benzer şeyler bahsedilebilir diye düşünüyorum. Öncelikle muhtemel 11'lerle başlayalım. Daha sonra istatistiklerle biraz daha bu maçı ele almaya devam edeceğiz. Galatasaray'da en beklenen, muhabirlerin beklediği 11 şöyle. Son olarak Ali Naci Küçük de bu modelde yaklaşmış. Ben de 1-2 gün önce Hasan'la da konuştum. O da muhabir arkadaşlarla konuşmuş bizim Galatasaray'dan.
Geneli Kaan Ayhan'ı bekliyor muhabirlerin stoper pozisyonunda. Aynı Başakşehir maçında olduğu gibi 2 hafta önce de Davinson yoktu. Yine Beşiktaş maçından dolayı cezalıydı. Şimdi de kırmızı cezalısıydı. Şimdi de sarı cezalısı. Kaan Abdülkerim bekleniyor onlara göre. Jakobs Şalay, Lemina Torreira'yı da merkez orta sahada beklediğini söylemiş Ali Naci Küçük. Büyük ihtimalle Lemina Torreira ikilisi olursa da Bodo Glimt maçında da başarıyla uygulandığı için Yunus Akgün'ün de 10 numara pozisyonunda Osimhen'in arkasında olmasını bekliyorum. Bir ihtimal eğer Kaan Ayhan olursa, hani Lemina Torreira ikilisi de yapılırsa, çok formda olduğu için Göztepe maçı ve bir önceki Başakşehir maçında çok iyi oyun oynadığı için Sara'yı da oynatmak istiyordur Okan Buruk. Yunus Akgün de daha az formda değil yani Yunus Akgün de çok formda ve bilhassa Bodo Glimt maçında da çok işe yaradı. 10 numara pozisyonunda bitiricilik ve dar alandaki pres çabukluğu ve agresyonu da daha yüksek Sara'dan. O yüzden hocanın pres şablonuna da uyuyor ve hatta Osimhen'le de çok iyi bir ikiliye doğru gidiyorlar. Yani önümüzdeki dönemlerde de ya İlkay döndükten sonra bile insanın içine, yani şu Yunus'u izledikten sonra Osimhen Yunus ikilisini bozmak benim gelmiyor açıkçası. Çünkü dar alanları İlkay'ın veya Icardi'nin yaptığı gibi, ki Icardi de oyuna girdikten sonra hep bu ceza yayında kendini çok doğru konumlandırdı. Onu da Büyüteç'te işlemiştik. O da aslında çok iyi oynayabiliyor ve hem Icardi hem İlkay yüksek oyun zekaları sayesinde onlar da presi doğru yönlendirmeyi biliyor. Ama ne kadar yönlendirirsen yönlendir o çarpışma eylemini yapma konusunda Osimhen'in agresyonu ve Yunus Akgün'ün yine aynı şekilde Torreira'dan alıştığımız agresifliği, dar alanlardaki çabukluğu gösterebilmesi daha rakibi zora sokan işler oluyor. Osimhen Yunus birlikteliği daha yeni yeni başladı. İşte Göztepe maçında gördük. Bodo Glimt maçında az az gördük. Kayseri maçında görmüştük. Belki de 3. defa önlü arkalı oynuyorlar. Hep kenarda hep oynadılar da önlü arkalı 3. defa oynadılar. Üçünde de çok iyi işler çıktı aslında. Çok güzel şeyler vaat ediyor. O yüzden Yunus'un da o pozisyonda böyle bir gelişim gösterirken devam etmesi de güzel. Sara'nın formu tamam ama Yunus'un da orada belki de kendilerini bulacağı ve çok yüksek bonservislere erişeceği bir pozisyon olduğunu düşünüyorum ben açıkçası o pozisyonun. Yani Lemina Torreira'yı da hem Liverpool hem Bodo Glimt gibi maçlardan büyük rakiplere karşı, derbilere karşı daha uygun olduğunu düşündüğü için Okan Hoca bu ihtimal yüksek gibi görünüyor muhabirlerin de söylediği gibi. Yani Sara'nın burada kendisine yer bulamaması üzücü tabii ki çok yüksek iki performanstan sonra ama bu şekilde de takımın hem büyük maç performansının başarılı olduğunu Liverpool ve Bodo Glimt'ten biliyoruz. Hem de Yunus Akgün'ün o pozisyondaki başarısını görebiliyoruz. O yüzden biraz Sara için şanssız bir durum olabilir. Kaan Ayhan oynamazsa Singo'nun oynayabileceğini düşünüyorum ben açıkçası. Bunu da son maçtan sonra basın toplantısında ben sormuştum hocaya. Lemina'yı stoperde, Kaan Ayhan'ı orta sahada kullandığınız Göztepe maçının son yarım saatinde. Önümüzdeki hafta Davinson yok. Trabzonspor maçında da Lemina'nın stoper oynama ihtimali var mı diye sormuştum. O da Singo da olabilir. Singo'yu da yetiştirmeye çalışıyoruz dedi. Eğer Singo'nun oluru varsa bence bu riske alabilir bu maçta diye düşünüyorum Okan Hoca. Çünkü bu maçta Davinson yok. Yani bu maçta Singo'ya ihtiyaç var. Bir sonraki Ajax maçında Singo diyelim ki nüksetti sakatlığı falan. Singo olmasa da bu kadar büyük problem değil. Yine Şalay sağ bek oynar, Davinson sağ stoper, Abdülkerim sol stoper, Jakob sol bek. Orta sahada Lemina, Torreira, Sara, Yunus istediğini oynat. O kadar büyük problem değil ama bu maçta hem Singo hem Davinson olmadığı için sağ stoper biraz üçüncü alternatife kalıyor. Yani Singo bu maçta oynasın, Ajax'ta 5 gün sonra oynamasın, Kocaeli'de oynamasın çok bir sorun olmayabilir. Sonra da zaten milli takım var, Afrika var. Bir daha fil dişi var. Yani bir aylık fil dişinin maçları Kocaeli, Ajax. Bu 4 maçı geçebilir yani bu maçta riske edip eğer o risk kısa vadeli bir nüksetmeye sebep olabilme riski ise o riski alabilir gibi geliyor bana Okan Hoca. Yani tamam milli aradan sonra tekrar Singo ile dönerizler. Çünkü sonra zaten 2 maç var. 2 maç sonra tekrar milli ara. Ama yok nüksetmesi sıkıntı yaratır, büyük problem yaratır derse öyle bir risk almaz tabii ki yani. Ben sadece Doktor Yener Bey'den hani öyle bir sorun olmaz ya da risk düşük gibi bir şey gelirse o riski alacağını düşünüyorum ben Okan Hoca'nın ama Singo'da o risk alınacak gibi değilse Kaan Ayhan ihtimali var. Tabii insanların genel beklediği yani Lemina sağ stoper olursa Torreira, Sara, Yunus üçlüsü de merkez üçlüsü de herkesin formda olduğundan da dolayı hepsinin oynayabileceği formül de bu. Lemina sağ stoper, Sara, Torreira, Yunus. Ama hem Sara, Torreira, Yunus üçlüsü çok denenmiş bir üçlü değil. Bir arada üçlü çok oynanmış değil. Hem de biraz yumuşak bir üçlü. O yüzden Tim Yabol, Folcarelli ve Christ Olay gibi iki tane Lig 2'den gelen 19 yaşında 20'li yaşların başında Folcarelli'de iki tane çok genç, dinamik atlet merkez orta sahaya karşı yumuşak bir orta saha kurmak istemeyebilir Okan Hoca. O yüzden bunu üçüncü ihtimal olarak söylüyorum. Bence birinci ihtimal Kaan Ayhan stoper, Lemina Torreira Yunus orta sahası. İkinci ihtimal Singo stoper, yine Lemina Torreira Yunus orta sahası. Üçüncü bence Lemina Torreira Sara Yunus. Bakalım Okan Hoca hangisini tercih edecek ama bence Lemina Torreira Yunus orta sahasını göreceğiz. Stoperde de ya Kaan ya da Singo'yu göreceğiz diye düşünüyorum. Trabzonspor'a da bakalım. Trabzonspor'da kalede Onana var. Savunma dörtlüsü Pina, Savic, Batagov, Mustafa oturdu. Devam ediyor haftalardır. Bu 11 Folcarelli, Olay orta ikili. Onların önünde 2 10 numara gibi kenarlarda oynayan Zubkov ve Muçi 10 numara ama kenarlarda oynuyorlar. İçeri girerek oynuyorlar. 4-2-2-2 yani bu. Ve ileri ikilide de Augusto, Onuachu. Bunu Eyüp maçında oynattı Fatih Hoca. Bu tabii çok ofansif bir 11. 4-2-2-2 biraz 4-2-4'e de dönebilir. Kanat oyuncularınız çok çalışkan değilse eğer ve önde kalırlarsa 4-2-4'e de dönebilir. Bu iç sahada Eyüp'e karşı oynanır ki onda bile Onana 3 tane %100'lük çıkardı. Yani hem 0-0 iken 1-0 yenik duruma düşmeyi engelledi Onana, hem de 1-1 iken 2 tane %100'lük çıkarıp beraberliği engelledi. Sonra da 2-0 kırıldı Eyüp. Ama bu iç sahada kendi seyircinin önünde düşme potasındaki Eyüp'e karşı işler. Ama lider Galatasaray'ın deplasmanında 4-2-2-2 çıkacağını düşünmüyorum ben Fatih Tekke'nin. Daha dengeli bir plan yapacağını düşünüyorum ve Galatasaray deplasmanında Muçi ile ilk 11 başlamasını beklemiyorum. Yani Muçi ve Zubkov'dan bir tanesini kenara çekecek diye tahmin ediyorum ve Augusto'yu kenar forvet yapıp 4-3-3'e Dönme ihtimali yüksek diye düşünüyorum. Yani şöyle, Okay'ın da ağrıları varmış, durumu belli değil ama Okay'ı 6 numaraya çekip 4-3-3'e döndürme ihtimali var. Folcarelli ve Olayi'yi Okay'ın önüne atıp Zubkov, Augusto kenarları 4-3-3 böyle yapabilir diye düşünüyorum. Bir diğer ihtimal de 3. olarak Arif'i sol bek yapıp, bunu Fenerbahçe deplasmanında da yapmıştı hoca. Zaman zaman yapabiliyor. Mustafa Eskihellaç'ı sol açık yapıp daha dengeli, biraz daha 4-4-2 yapabilir. Eskihellaç Muçi'ye falan göre daha tabii defansif çift yönlü bir kanat oyuncusu. Orada bir denge 4-4-2 ile sağlayabilir. Fatih Hoca eğer işte bu 4-2-2-2'den memnunsa biraz daha buna dönebilir. Arif Mustafa yapabilir. Onu göreceğiz ama sanki bana Okay'la başlayacak gibi geliyor. Tabii Fatih Tekke üzerinden bu maçı biraz değerlendirmek lazım. Fatih Tekke aslında muhafazakar kimlikli bir teknik adam, bir karakter ama teknik direktörlüğü ise bir o kadar yenilikçi bir teknik direktör. Hatta ben onu şeyden sonra gördüğümde, Alanyaspor'un başında Farioli'nin ardından gördüğümde çok şaşırmıştım. Farioli'ye kadar bizim ligde Farioli çok başka bir spektrumun diğer ucunda duruyordu marjinallik olarak. Fatih Tekke en az onun kadar marjinal ve bir teknik direktördü ve onun gibi geriden oyun kurmayı seven bir teknik direktör olarak onun ardından oraya geldiğinde hemen uyum yakalamıştı ve başarıyı devam ettirebilmişti. Daha da üzerine çıkmıştı hatta Alanya başarısı olarak. Trabzonspor'da o kadar baskın bir şekilde geriden oyun kurdurmuyor. Fatih Tekke'nin geçmiş röportajları var. İstanbulspor'dan gönderildiğinde ben geriden oyun kurduruyorum diye İstanbulspor'dan kovuldum diye açıklamaları var teknik direktörlüğün ilk bölümünde. Şimdi o kadar baskın bir geriden oyun kurdurmuyor Trabzonspor'a. Bunu yaptırmıyor. Çok da ona uygun, çünkü zaten oyuncu grubu da yoktu bence elinde ilk etapta. Ve buradan mesela topa sahip olma oranlarına görüyoruz. Galatasaray 1. sırada, Fenerbahçe 2. Beşiktaş 5. Trabzonspor %50.3 ile 10. sırada topa sahip olma oranında FotMob'da. Yani öyle çok da topa sahip olalım takımı değil Trabzonspor. Trabzonspor bir dribbling takımı. Açık farkla en çok dribbling deneyen maç başına 10.6 kezle Trabzonspor'u görüyoruz. Çünkü Christolai merkezden dribbling dener, Zubkov kenardan dribbling dener, Augusto deniyor, Olaigbe çok deniyor. Olaigbe son dönemde ilk 11 oynamamaya başladı. Bu maçta da sonradan girmesini bekliyorum ama 11 beklemiyorum. Sol bekten Mustafa Eskihellaç'la dribbling dener, sağ bekten Pina da dener. Çok dribbling deneyen bir takım Trabzonspor. Bu driblinglerin Galatasaray'a karşı biraz tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Galatasaray topu kazanıp rakip kaleye çok hızlı uzanan bir takım. Bunu Bodo Glimt maçında da defalarca gördük. Liverpool'da da gördük. Bu sezon devamlı görüyoruz. Bilhassa Galatasaray kalesine kalabalık gelmeye cesaret eden takımlar buna çok pişman oluyor. Çünkü Osimhen çok hızlı bir şekilde uzuyor. Kanatlardan Barış Alper çok hızlı uzuyor. Sane çok hızlı uzuyor. Yunus merkezden çok hızlı top taşıyor. Torreira'da falan. Çok hızlı rakip kaleye uzanıyor Galatasaray. O yüzden özellikle merkezden Olay gibi oyuncular 6-8'den de öyle dribbling denemeleri geride eksik yakalanmaya ve Galatasaray'ın hızla rakip kaleye hücum etmesine neden olabilir. Bu bence önemli bir detay. Galatasaray kendisine kalabalık gelen takımları cezalandırmayı çok iyi geliştirdi. Bu sene Galatasaray'ın en iyi yaptığı şeylerden biri bu. Geçen senelere göre düşen özellikleri de var ama duran top, ona birazdan geleceğiz. XG'ye bakalım. XG'de Galatasaray'ın en çok XG üreten takım olduğunu görüyoruz. Beşiktaş ikinci burada. Fenerbahçe üçüncü ve Trabzonspor'da 5. sırada XG konusunda. Galatasaray en çok gol atan 24 golle en çok gol atan takım. Fenerbahçe ile Trabzonspor'da 17'şer golle Galatasaray'ı takipteler. Esas bence ilginç olan şu: rakibe verilen XG. Rakibe verilen XG'de en az, en başarılı yani savunmayı yapan Fenerbahçe. 7.93 ile en az XG veren takım 6 gol yemiş. Galatasaray 12.12 XG vermiş rakiplerine. 5 gol yemiş. Buradaki detay Uğurcan ve Günay. İlk haftalarda Günay, sonra da Uğurcan. Beklenenden 7 gol daha az yemişler. 7.12 gol beklentiden daha az gol yemişler. Bu bir kaleci başarısı. Dikkat edin, bu tabloda Trabzonspor'u da 9. sırada görüyoruz. 14 civarı XG vermiş rakiplerine. Onlar da 7 gol yemiş. Onlar da beklenenden yine 7 gol az yemişler. Yine Uğurcan ve <laughs> Onana'nın başarısı. Yani Uğurcan da ilk 4 hafta Trabzon'da müthişti. Onana da geldi. O da çok güzel gidiyor. Galatasaray ve Trabzonspor kalecileri, ki yarısı Uğurcan zaten 4 hafta Galatasaray'daydı. 5 hafta Galatasaray'daydı, 4 hafta Trabzon'da. Beklenenden 7 gol az yediğini görüyoruz. Normalde Beşiktaş ve Fenerbahçe bakın daha az XG vermiş Galatasaray ve Trabzonspor'dan rakiplere. Ama Galatasaray ve Trabzonspor kalecileri farkını göstermiş. Beşiktaş'ın 0.63 daha az yediğini görüyoruz. Yani beklenen kadar yediğini görüyoruz. Fenerbahçe'nin de 1.93 daha az. Yani 2 gollük bir, yani Fenerbahçe kalecisi de kötü değil. Beklenenden 2 gol daha az yemiş ama Galatasaray ve Trabzonspor kalecileri beklenenden 7 gol daha az yeme gibi ekstra bir kalecilik performansı sergilemiş ilk 9-10 haftalık süreçte farklarını koymuşlar. Galatasaray'ın geçen senelere göre kötü gittiği dediğim konu da duran toplar. Galatasaray'ın biliyorsunuz geçen sezonlarda duran top konusunda müthiş bir başarısı vardı. Tüm Avrupa liglerinde böyle bir başarısı vardı. Bugün ligimizin en çok duran top golü atan takımı, penaltı hariç bu. Penaltı hariç 5 tane duran top golüyle Kocaelispor'la birlikte Trabzonspor zirvede. Onları hemen ardından Fenerbahçe ve Antep takip ediyor 4'er golle. Galatasaray'ın ise 3 golü var. Beşiktaş'ın da sadece 2 golü var. Beşiktaş'ın bu listede 12. sıraya kadar gerilediğini görüyoruz. Galatasaray'da geride kalıyor. Tabi burada Sara'nın son dönemde biraz oynayamaması da bence etkili oldu Galatasaray'ın duran topunun azalmasında. Dribbling konusuna baktıktan sonra buraya da bir bakmak istedim. Top kaybı. Bu top kaybı ama şöyle bir top kaybı değil. Yani top kaybının çok çeşitleri var. Pas hatası da bir top kaybı, top kontrol hatası yapmak da bir top kaybı, uzun isabetsiz ortada bir top kaybı olabilir. Rakip sol bek alıp da götürürse falan mesela. Listedeki top kaybı ayağınızdaki topu kaybetmek. Yani dribbling yapma veya ayağında çok top tuttuğun için kaybetmek. Yani ayağındaki topu rakibin alıp gitmesi. Bu Trabzonspor en çok kaybeden. Tam 109 kez ayağındaki topu rakibe kaptırmış Trabzonspor. Bu driblingi çok yapan takımlar kaptırır. Sonra Karagümrük geliyor bakın. Galatasaray, Beşiktaş 12. 13.
En az ayağındaki topu kaybeden takım da Fenerbahçe. Bu da ilginç. Aslında Kerem Aktürkoğlu mesela çok dribbling deneyip kaybedebilen bir oyuncu. Nene driblingçi bir oyuncu. Normalde driblingçi oyuncuları var Fenerbahçe'nin de ama belli ki Tedesco çok dribbling istemiyor. Bu hani özellikleri bakımından bilhassa hani böyle oyunculara sahip olduğu halde ayağındaki topu kaybetme konusunda Fenerbahçe'nin en az olması o açıdan dikkat çekici. Ama Trabzonspor dediğim gibi çok kaybediyor, çok deniyor. Bu maçta o denemeler Galatasaray için bir fırsata dönüşebilir. Tekrar onu söylemiş olalım ve Galatasaray Trabzonspor'dan şimdi Beşiktaş Fenerbahçe'ye geçelim. Yine ilk 11'lerle bir değerlendirelim. İstatistiklere zaten iki takımın Beşiktaş ve Fenerbahçe için bakmış olduk. Beşiktaş'ta ben açıkçası Rıdvan yerine Jurasek'in ilk 11'e dönmesini bekliyorum. Çünkü Sergen Yalçın fizik kaliteden yakınıyor ve Jurasek de birçok açıdan hayal kırıklığı olmasına rağmen en azından fiziksel olarak Rıdvan'dan bir adım önde görünüyor bana. Jurasek'in o yüzden 11'e döneceğini düşünüyorum. Stoper ikilisini zaten Emirhan Calo şeklinde tutuyor Sergen Hoca. Kalede tekrar Mert'e dönülebilir. Tecrübeden yana karar verilebilir bu derbide diye düşünüyorum. Sağ bekte Gökhan'ı bekliyorum. Ndidi Orkun orta ikilisini bekliyorum. Rafa antrenmanlara başlamış. Rafa'nın her ne kadar Sergen Yalçın'ın biraz gazabına uğramış olsa bile bu derbide oynayacağını düşünüyorum. Sağ kenarda Cerny, sol kenarda El Bilal ve Santrfor'da da Abraham şeklinde beklenen 11'in çıkacağını düşünüyorum ki devre arasına kadar da çok fazla da bir alternatif yok gibi gözüküyor. Yani Cengiz'i kazanmaya çalışıyor ama öyle çok ağım şahım bir karşılık alabildiğini söyleyemeyeceğim orada. Cerny'yi merkezde denemeye çalışıyor falan. Oralardan da çok bir şey alamadı Sergen Yalçın. Demir Ege gibi, Hekimoğlu gibi genç oyunculara fırsatlar veriyor ama böyle Abraham'ı kesebilir mi bilmiyorum. En azından bu derbide öyle çok marjinal hamleler beklemiyorum. İdeal 11 ile Beşiktaş'ın sahada olmasını bekliyorum. Fenerbahçe'nin 11'i ise daha bana garanti geliyor. Çünkü Stuttgart maçı da bu 11 ile oynandı ve kazanıldı. Stuttgart çok Bundesliga üçüncüsüydü Fenerbahçe maçından önce. Çok gol atan hücumcu bir takımdı. Stuttgart'ı olabildiğince kitledi. Bir de basit bir hatadan penaltı yapmaları sonucunda, Stuttgart'ın yaptığı penaltı sonucunda öne geçince de bu 11 öne geçtiği zaman, ilk golü bulduğu zaman Fenerbahçe için çok daha avantajlı bir hale geliyor. İki tane 6 numara İsmail ve Edson'la rakibi kapatıp Nene, Kerem, En-Nesyri ileri üçlüsüyle de aslında 4-2-3-1 gibi dizilen ama 4-3-3'e daha yakın bir 11. Tek top atıcı Asensio, iki tane kesici var. İsmail, Edson. Skriniar, Oosterwolde, İsmail, Edson'la merkezi 4 oyuncu çok kapatıyorlar. Çok sert kapatıyorlar orayı. Genelde beklerin arkasına sarkmaya çalışıyor Stuttgart'ta. Sürekli Semedo'nun arkasına oynadılar. Orada bir şekilde gol yemeyip iyi savunup Nene'yi, Nesyri'yi ve Kerem'i uçurmaya çalışıyor Fenerbahçe. Bu maçın bence kilidi şu: Sergen Yalçın bütün neredeyse galibiyetlerini rakibinden daha az topla oynadığında aldı Beşiktaş'ta bu döneminde, yeni döneminde. Tedesco'nun da aşağı yukarı planı bu. Bence Gaziantep maçının beklenenden çok kolay geçmesinin de sebebi buydu. Burak Yılmaz Antep'le müthiş bir çıkışa geçmişti ve fazla özgüven Antep'in %60 küsürlerde topla oynayıp kendi sahasında Fenerbahçe'ye paldır küldür hücum etmesi Tam Semedo'nun ekmeğine yağ sürmüş oldu ve gollerle cevap verdi Fenerbahçe. Sanki bu derbi iki takımın da topu istemeyeceği, hangisinin daha az topla oynarsa kazanma ihtimalinin onun <laughs> olacağı bir derbiye gidiyor. Galatasaray derbisinde Beşiktaş'ın 10 kişi olmasına rağmen Galatasaray'ın kendi alanına çekilip beklemesi de aslında Beşiktaş'ın durumunun bilinciyle ilgili. Yani Sergen Yalçın oyuncu grubunu tanıyabiliyor, anlayabiliyor. Yetersiz olduğunu da düşünüyor. O yüzden Sergen Yalçın'ın Burak Yılmaz gibi gaza gelip de hücum ettireceğini zannetmiyorum. Antep'le Beşiktaş arasındaki büyüklük farkına rağmen hem de Beşiktaş kendi sahasında oynuyor olmasına rağmen o kadar apar topar gidelim, boğalım hücumu yapacağını ve Tedesco'nun ekmeğine bir kez daha yağ sürüleceğini düşünmüyorum. İki takım da bence bekleyip sabırlı bir oyun oynayacaktır. Ben Galatasaray Trabzonspor maçının renkli, gol pozisyonlu ve keyifli geçeceğini, Beşiktaş Fenerbahçe maçının ise çok daha kontrollü geçeceğini düşünüyorum. Nasıl Galatasaray Fenerbahçe derbilerine hep çok sıkıcı geçiyor, çok gerginlik oluyor, gerilim yüzünden top oynanmıyor diyoruz ya. Bu kez Beşiktaş Fenerbahçe maçının öyle olacağını düşünüyorum ki normalde Beşiktaş Fenerbahçe maçları oldukça eğlenceli geçebiliyor. Ama bu kez iki takımın da daha kontrollü olacağını, kaybetmemeye çok dikkat edeceğini düşünüyorum. Bu kaybetmeme dikkati maçın kalitesini de düşürebilir. Beklenenden daha zayıf ve sıkıcı bir maç görme ihtimalimizde, bir beraberlik görme ihtimalimizde mesela. O yüzden muhtemel bana böyle bir adım Fenerbahçe önde geliyor ama beraberlikte oldukça yakın görünüyor açıkçası. Umarım iki derbi de çok keyifli, güzel geçer ve sonra da basit goller yedik de Hasan'la birlikte bütün haftayı, derbileri de değerlendireceğiz. Büyüteç'te de tabii ki Galatasaray Trabzonspor maçını detaylarıyla pazar sabahı bulabileceksiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Osimhen kutusu için yorumları unutmayın diyorum. Abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı da unutmayın lütfen. Hype hakkınız kaldıysa hype'larınızı da bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.